Zamanı başladı. Konya'da hafta sonunda lavanta tarlalarında eğlenceli görüntüler oluştu.
Yer gök mor renge büründü. Her yeri lavanta kokusu sardı. Mor tarlalar ziyaretçi akınına uğradı.
Çok harika bir yer. E, şu anda gün batmak üzere. Ben sabah gün doğumuna da geldim. Güneş çok fazla göremedim ama çok harika oluyor.
Lavanta dönemi başladı. Konya'da renkleri ve dekorlarıyla fotoğraf tutkunlarının ilgi odağı olan lavanta tarlaları binlerce misafiri ağırlıyor. Merkez Karatay ilçesinde belediye tarafından Saraçoğlu mahallesinde lavanta dikilen doksan bin metrekare alan fotoğraf tutkunları için doğal stüdyo oldu.
Hepimizin fotoğraflarını çektirmek istedik. Aynı zamanda yakın zamanlarda mezuniyetimizin olduğundan dolayı. Güzel bir anı oldu bizim için.
Dondurmadan bala kadar lavantadan üretilen birçok ürünün tadına bakma imkanı bulan ziyaretçiler eğlenceli zaman geçiriyor.
Ben sizin vasıtanızla tüm Türkiye'deki hemşehrilerimizi buraya, Türkiye'nin en büyük lavanta bahçelerinden birine, Karatay Lavanta Bahçesi'ne davet ediyorum.